Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle Eylül ayında okuduğum kitapları paylaşmak istiyorum. Eylül benim için oldukça verimli geçti diyebilirim. Zaten hatırlarsanız sonbahar aylarında okuyabileceğiniz kitaplardan bahsederken Eylül ayının gelmesiyle, sonbaharın gelmesiyle artık kitapları ellerimize daha fazla almaya başlayacağımızı söylemiştim. Benim için tam olarak öyle oldu. Keyifli ve verimli bir okuma dönemi geçirdim Eylül ayında. Hemen sizlere okuduğum kitaplardan söz etmek ve sizlere önermek istiyorum bu kitapları. İlk kitabımız Herman Melville'in Katip Bartleby kitabı. Bu aslında Herman Melville'in dünyaca ünlü kısa bir öyküsü. Wall Street'te bir avukatın ağzından dinliyoruz hikayeyi. Bu avukatın bürosunda çalışan üç katip de birbirinden ilginç özelliklere sahip aslında. E, fakat Katip Bartleby'nin hikayesi aralarında en çarpıcı olanı. Ondan istenenler, beklenenler, verilen bütün görevlere karşı tek bir cevabı var Bartleby'nin. Yapmamayı tercih ederim. Başlı başına bir direniş, sessiz bir başkaldırı aslında. Ve yirminci yüzyıl edebiyatında yazarın ölümünden sonra oldukça fazla ses getiriyor kitap. Zorunluluklar, sorumluluklar gözlerinizin önünden geçiyor kitabı okurken ve bu da aslında kitabın ne kadar kült bir eser olduğunu gözler önüne seriyor. Kısacık bir öykü ama düşünmeye, sorgulamaya teşvik ettiği için, çok da enteresan bir karakteri içerisinde barındırdığı için oldukça etkileyici bir kitap Katip Bartleby. Yazarın yaşamı da aynı şekilde enteresan aslında. Çünkü e, öldüğü zaman onu çevresinde tanıyan çok fazla insan yokmuş. Ama e, ölümünün ardından hem Katip Bartleby ile hem de Moby Dick kitabıyla çok büyük bir e, üne kavuşmuş. E, ve Katip Bartleby'yi okuduktan sonra bunun e, çok da tesadüf olmadığını anlamış oldum. Gerçekten e, üzerine düşünülmüş, farklı bir noktaya değinen farklı bir kitaptı. E, okuduğum için çok çok memnunum. Sizlere de okumanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında tanışmayı çok istediğim bir yazarla tanıştım. Selçuk Baran'dan Tortu isimli öykü kitabını okudum. Selçuk Baran Türk Edebiyatı'nın önemli kadın yazarlarından bir tanesi. Fakat ne yazık ki ismi çok fazla bilinmiyor. En azından benim çokça karşılaştığım bir yazar değildi. Bu yüzden de sizin onunla tanışmanıza vesile olursam çok mutlu olacağım. Çünkü ben kitabı çok beğendim. Aslında birbirine bağlı beş tane hikaye var içerisinde. Yani uzun bir öykü olarak adlandırabiliriz bunu. Küçük bir kasabada küçük hayatları, küçük hayalleri olan insanlar anlatılıyor. Ve bu küçük kasabadan şehre yerleşen, büyük şehirde bir işe başlayan bir adamın öyküsünü okuyoruz biz. Önce ablasıyla olan ilişkisinden bahsediyor, ailesinden bahsediyor, yaşamı anlamlandırmaya çalışmasından bahsediyor. Sonrasında gittiği yerde yaşadığı yalnızlığı anlatıyor bize. E, kalabalıklar arasındaki yalnızlığını çok güzel bir şekilde aktardığını düşünüyorum. Ve kitapla ilgili beni en çok şaşırtan şeylerden bir tanesi de burada anlatılan düzenin, e, büyük şehirdeki bu kişinin çalışmaya başladığı yerin neredeyse distopik bir dünyaya benzetilmiş olmasıydı. Yani kitabın içerisinde neredeyse bin dokuz yüz seksen dördün Büyük Biraderinin e, o otoritesi ve toplumsal baskıyı hissedebiliyordunuz. Bence özellikle son kısım, son öykü çok vurucuydu bence. Çok enteresan bir içeriği, kurgusu olan bir kitaptı. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim.
E, öykü sevmiyorsanız da okuyabilirsiniz. Çünkü zaten uzun bir e, öykü niteliğinde görebiliriz bunu. Her biri birbirinin devamı şeklindeydi çünkü. Selçuk Baran'la sonunda tanıştığım için çok mutlu oldum ve yazarın diğer kitaplarını da mutlaka okumayı düşünüyorum. Sonra kitabım ise Güneşe Bakmak, Ölümle Yüzleşmek. Irvin Yalom'u ne kadar sevdiğimi her zaman dile getiriyorum zaten. Onun öykülerinde, sözlerinde, anlattığı şeylerde hep bir e, bilgelik oluyor ve ben bu bilgelikten faydalanmayı çok seviyorum. E, ve kendisi varoluşçu bir psikoterapist olduğu için elbette ki birçok öyküsünde, birçok yazısında e, varoluş sancılarından, ölüm korkusundan, ölüm anksiyetesinden söz edilir. Ama bu kitap tamamen buna odaklanan bir kitaptı. Temel olarak bunun üzerinden gidilen ve ölümle yüzleşen insanların nasıl değişimler yaşadığını, neleri fark ettiğini e, görebiliyorsunuz kitapta. Sadece ölüm anksiyetesine odaklandığı, temel olarak bundan söz ettiği için de daha özel bir yerde duran bir kitap bence. Çünkü hem yazarın kendi düşüncelerinden, kendi ölüm korkusundan da çokça bahsediliyor. E, felsefeye çokça vurgu yapılıyor ve e, bütün bunlar bence damakta çok güzel bir tat bırakıyor. Hem ölümle hem yaşamla hem kendi ölümünüzle alakalı güzel bir farkındalık sunuyor diyebilirim. Ölüm üzerine konuşmak, düşünmek, okumak her zaman çok zor. Ama bir kere yüzleşmeye başladığınız zaman bununla alakalı farkındalık kazanmak, bununla alakalı belki aydınlanmaya başlamak da çok değerli oluyor. Bu kitapla ilgili de ilk tepkim bu oldu aslında. Biraz zorlandım başlarında ve yavaş yavaş okumaya çalıştım. Biraz vurucu, sarsıcı bulduğum yerler oldu çünkü. Bu anlamda da gerçekten farkındalığı çok artıran bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bence okuduğunuz takdirde siz de bana hak vereceksiniz. Kitapta bahsi geçen insanların hikayelerinin iyileştirici bir gücü olduğunu söylemek mümkün bence. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ama okumak için doğru zamanı bulmanız da aynı şekilde önemli bence. Daha sonrasında ise Kahve Soğumadan Önce isimli kitap var. Sonbahar kitap önerileri verirken bu kitaptan zaten bahsetmiştim. Tokyo'nun ara sokaklarında bir kafe var ve bu kafeye girdiğiniz zaman eğer belirli kurallara uyarsanız geçmişe gidebiliyor. Geçmişteki bir insanla görüşebiliyorsunuz. Bunu tek bir sefer yapabiliyorsunuz ve gerçekten bir sürü kuralı var. Geleceği değiştiremiyorsunuz. Örneğin en önemli kurallardan bir tanesi de buydu. Geleceği değiştiremiyorsak neden geçmişe gidiyoruz? Geçmişle alakalı bir şeylerin farkındalığını yaşamanın veya söylemek istediklerinizi söylemenin, belki bir insanı son kez tekrar görmenin çok değiştirici, çok dönüştürücü bir etkisi var çünkü. Kitap öncelikle bir tiyatro metni olarak yazıldığı için romana dönüştürürken bazı şeyler kaybolmuş olabiliyor aslında. Bir e, oyun olarak da izlemeyi ben çok isterdim. E, bu nedenle de edebi anlamda çok başarılı bulmadığım ama kurgu anlamında içerisindeki her bir hikayeyi çok etkileyici bulduğum bir kitaptı. Sonbahar aylarına çok yakışacak hüzünlü, dokunaklı öyküler vardı içerisinde. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğer kitabım ise Agatha Christie'den Styles'taki Esrarengiz Vaka kitabıydı. Bu kitabın sanıyorum ki şu anki baskıları e, bu isimle değil, Ölüm Sessiz Geldi ismiyle e, çıkıyor. O yüzden de eğer kitabı okumak isterseniz bu isimle aratmanız gerektiğini söylemek isterim.
E, bu kitap aslında Hercule Poirot serisinin ilk kitabıymış. Biz de arkadaşlarımla Agatha Christie kitapları okuduğumuz için Hercule Poirot serisini de çok sevdiğimiz için öncelikle ilk kitabını okuyalım istedik. Ama şöyle bir sorun oldu ki hem kitabın bendeki baskısı biraz eski bir Türkçe'ye de yazılmıştı. Anlamakta çok zorlandığım yerler oldu. Hem de e, kurgusunu da birazcık belki de başlangıç dönemleri olduğu için, acemilik dönemleri olduğu için biraz yetersiz buldum. Yani içerisindeki merak unsurunun ve şaşırtıcılık e, kısmının biraz eksik olduğunu düşündüm. Bu nedenle de Hercule Poirot serisine yine ben ortadan dalmaya devam edeceğim gibi görünüyor. Çünkü daha öncesinde okuduğum Roger Ackroyd Cinayeti beni çok etkilemişti. Doğu Ekspresi'nde Cinayet çok etkilemişti beni. Bu kitap benim diğer okuduğum Agatha Christie kitaplarına göre biraz daha az ilgimi çekti ve diğerlerine göre daha az keyif aldım diyebilirim. Sonrasında sürpriz bir şekilde evime kargolanan ve geldiği günde okumaya başladığım bir kitap oldu. Düşbaz Yayın Evi'nin Annelik isimli bu çizgi romanını okudum. İçinde bolca çizimin bulunduğu bir çizgi roman bu. Lili Sohn Fransız bir illüstratör ve, ve bu kitabında annelik kavramını, anaçlık kavramını ve ebeveyn olmaya dair düşünceleri derleyip toparlıyor. Hem tarihsel bir bakış açısı sunuyor hem de kendi yaşadıklarını da anlatıyor bize. Annelik konusundaki düşüncelerine kesinlikle katılıyorum ve bu anlamda sorgulanması gereken, toplumda değiştirilmesi gereken çok fazla şey olduğunu ben de düşünüyorum. O yüzden de benim hem ufkumu açan hem de e, keyifle okuduğum bir kitap oldu. Zaten biraz da mizahi bir dille ele almıştı e, meseleyi. Hem bir oturuşta bitirebileceğiniz hem de sizi düşünmeye teşvik eden çok keyifli bir kitaptı bence. Son olarak ise bir şiir kitabı okudum. Edip Cansever'den Kirli Ağustos kitabını okudum. Edip Cansever benim zaten daha öncesinde de sevdiğim bir şairdi ve ondan başka bir kitap okumuş olmak da beni mutlu etti. Edip Cansever zaman zaman şiirlerinde Yunan mitolojisini, tarihsel karakterleri, efsaneleri çok kullanıyor. Bu metaforlar, bu kullanımlar benim hoşuma giden bir şey şiirde. Bu nedenle bu şiir kitabını da severek okuduğumu söyleyebilirim. Şiirler üzerine, şairler üzerine çok söylenecek bir şey yok zaten. Nispeten biraz daha ağır, biraz daha belki anlaşılması zor şiirleri olabiliyor Edip Cansever'in. Ama ben bu şiir kitabındaki şiirleri de diğerleri kadar çok sevdim. Benim Eylül ayında okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Sizler de hangi kitapları okudunuz, hangilerini sevdiniz, hangilerini sevmediniz benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer izlemediyseniz sonbahar bitmeden sonbahar kitap önerileri videoma da göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.